Arkadaşlar açıyoruz kutuyu beyler. Geldi telefonum beyler. Şu şeklinde de yani kutusu gelmiş bir vaziyette bu. Sonunda geldi. Telefonumuz geldi beyler arkadaşlar. iPhone telefonumuz geldi beyler. Bu şekilde içinde. Gördüğünüz gibi. Açalım içinde nasıl bir telefonmuş. Heyecanla bekliyorsunuz ya. Helal. Telefon kılıfları geldi. Yanlış gelmiş kılıfları. Annen bir satıcıyla ilgili mesaj yazmış da ben anlamam. Anlamam böyle şeylerden yani. Gerçekten anlamam. Kutusunu yırtmadan çıkartıyoruz hala. İçinde bu şekilde. Başlıyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar geldi. Kutusu böyle. Bu şekilde. İşte. İlk defa ben böyle telefon ile kargo kutu açılış yapıyormuş gibi yapıyoruz. Oldukça abi. Evet arkadaşlar. Çıkardık beyler kutusundan. Şunun üzerine bir şeyleri bir çizilmesi mi edilmesi mi, bunun içine bir şey bant yapıştırmışlar abi. Şu an çıkartıyoruz abi. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi benim telefonum artık yeniledi beyler. Bu şekilde beyler. Açma kapamayı bakalım mı? Açılacak mı telefonum? Ses kapama açama. Ön taraf kamerada. Ben de sana söz vermiştim. Etiketlerinden aynı telefondu. Aynısı geldi beyler. Açalım mı abi? Açılıyor telefon. Kamerası da bayağı. 3 tane kamera var. Flaşı baksana. Flaşı bayağı tam ortaya almışlar. İyi bir telefonmuş ha. 2024, 2025'in yıl sonu, 2026 modeli telefonluk. Yeni bir biraz. Benim telefonum birazcık da yeni hali. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Hoş geldiniz diyor. Bakalım ya.
Evet arkadaşlar, tabii ki telefon çünkü yeni geldiği için şöyle bir ayarlar karşılaşacak abi. Bu şekilde. Şöyle bir durum ayarlar. Bunu böyle. Evet arkadaşlar. Şunu şöyle bir kare kod. Onun annenin yapması lazım arkadaşlar. Bunu ben yapamam. Bunu onun anne yapacak. Onu birisinden bir arkadaşlar. Yani yalnızca şunu sana şöyle söyleyeyim. Benim telefonum neredeydi benim telefonum? Bu telefonla. Benim telefonum şeydeydi. Odadaydı abi.
Sendikaların gücünü
Geldim abi. Hoş. Bu neyin mi oldu ondan dolayı belki de beyler. Anahtar işareti var şuradaki. Bir de daha sonra Wi-Fi açık olması gerekiyor. Daha sonra zaten. Daha sonra da. Bizim zaten Wi-Fi'miz açık zaten. Normal. Deneyelim bu farklılıkları. Şöyle bir şekilde. Evet arkadaşlar, geldi sonunda telefonumuz. Bu şekilde. Bu telefon da aynı şeyi eski mi yoksa yeni mi? Bak görüyor musunuz? Bu kamera solda kalıyor bak. Bu telefonun 2019 yılındaymış. Annenin söyledim ben. Bu telefonun yılı modelik 2019'a 2020'ye giriyorduk. Koronavirüs başladığı zamanlarda. O zaman pandemiden beri dünyaya her taraf şey salmış, virüs salmış. Koronavirüs başladıkları zaman. Koronavirüsünün başladığı zamanda alınmış bu telefon. Bak bu telefon o zaman bu zamanda alınmış. Bak şimdi 2026'ya gireceğiz. 2026'ya yakına hale gireceğiz. Bak burada çıktı kur diyor. Bu ne? Bu telefonda çıktı diye.
Ama ona yani kendi telefon şeyinden kurabilirsin de şu kılıfı denemek istiyorum ben. Bir videoyu durdursana. Bir deneyeyim bakayım olacak mı?
Evet, videoyu. Bir saniye videoyu. Arkadaşlar kare kod çıktı. Videoyu kılıfını denemene gerek yok. Bak bir şey göstereceğim. Kare kod beyler.
Tamam, kimliğini doğrula diyor.
Kimliğini. Bir de bir saniyeyle bile parmak izi diyor. Bir de yüz diyor.
Devam, devam.
Devam demiyor ama bak.
Desen kullan diyor. Desenin var ya diyor.
Evet arkadaşlar, kurumu.
Kuruluma yeni cihazınızda devam edin diyor.
Evet, annen de burada beyler. Annen de yardımcı olmaya çalışıyor inşallah. Ama bu uzun sürecek biraz ya. Baştan telefon kurmak yani kolay sanmıyorum ama onun videoyu durdurup bence de öyle bir deneyelim, sonra bir uzun sürerse bir son.
İki cihazı birbirine açık ve yakın tutun diyor.
Evet arkadaşlar, yakın tutmamız lazım. Bir de hazırlanıyor şu anda abi. Abi hayırlısıyla yorumlarda yazın. Belirtin. Belirtebilirsiniz son kararlarını. Sabahtan beri ayaktaydım abi. Telefonun heyecanlıydım. Gelmesini bekledim hala. Arkadaşlar ben bunu kesinlikle dikkatli kullanmaya çalışacağım. Annenin bir kılıfları deneyecekmiş. Telefon yeni geldi. Telefon şeyi de yok. Kılıf yok. Bu telefonun kamerası da inşallah bulanık görmüyordur ha. Bu telefonun kamerasında ön kamerayı açtığın zaman kamera buharlaşmış gibi sıkıntılar olay var. Bu kamerada sıkıntılı yaratmış. Bu kamera. Bu kamera sağlamdır yani, bak yeni geldi yani. Yeni gelmişse tabii ki sağlam abi. Abi dikkatli kullanacağız yani. Babam son kadar yardım etti, sonra yardımcı oldu. Sonunda aldık telefonlarımızı, kurtulduk abi. Abi bunu kaldıracağız, bu telefonu. Bu telefonu kaldıracağız. Eski telefonu inşallah bu burayı kurtarmaya çalışacak inşallah. Burayı kurtaracak. Telefonlar birbirlerini şu an, cihazlar yakın şu an abi. Görüyorsun abi şu anda. Hesap şu anda bir geri veriyor. Hesapları göstermiyorum çok fazla da. Şu anda bağlanmaya çalışıyor şu anda. Kurumunu devam. Evet, kurumun devam edildiği zaman zaten devam ediliyor zaten. İleri dedik. İleri. Çocuklar parka çıkmışlar. O yüzden köpek havlıyor. Şimdi burada ne yapıyoruz? Kurumunun yeni cihaza devam ediliyor. Buradakiler birisinden biri arkadaşlar. Mümkün ve koşumuzu kabul ediyorum diyor. Buna mı basacak mıyız yoksa kabul etmeyi diyeceğiz.
Hayır, kabul ediyorum ama basacaksın.
Kabul et. Yok arkadaşlar, kabul et basacağız.
Bunu mu yapıyorsun ya Emir?
Kabul et diyoruz. İzin ver diyoruz. Şimdi Smart Play izinlerini kullanın diyor. Birisinde tavsiye diyor arkadaşlar. Kamera diyor, kişisel diyor, bildirimler diyor. İzin ver diyoruz.
Anne de şimdi mutfakta, onu da duyuyordur yani. Kesinlikle de. Onu da duyuyordur. Andrea bir de öyle de söyleyeyim. Arkadaşlar bizim hayatımızda boyunca köpek hiçbir zaman susmuyor. Bilgilerini vereyim. Onu sana da açıklayayım. Bu köpek hiçbir zaman yabancılardan karşı dalgası geçemeyecek abi. İzin vere basıyoruz. Ne oluyor bakayım? Diğer cihazlara Smart Area yükleyin diyor. Yükleyin diyor cihazın oyunu. Bu cihaza uygun diye diyor. Bu neymiş? Anne bir şey soracağım. Bir daha ilerle dedim. Bu Play Store'da bak Smart bile Nobilya'da da. Bir gelsene bir anne. Ne çıktı? Oyunlu diye ilgili bir şey çıktı. Bir bakabiliyor musun?
Emir şimdi bir dakika yani bununla hiç bunu karıştırmayacaktın. Sırf bunu yükleyecektik biz. Birazcık işim var, ben bakacağım, tamam mı?
Arkadaşlar annen sonra bakacak.
Ta şeye şarja tak da dolsun. İçinden ne çıktı kutusunun? Şarj cihazı falan çıktı mı?
Şarj cihazı bunun için nedir mutlaka bak Allah tak. Bunun için nedir bir yerde ne?
Bak şununla sim kartını şey yapacağız. Bunu kaybetme sakın, tamam mı? Şunu.
Evet, tamam.
Şunu sakın kaybetme. Bir iki dakika dur yani. Bakacağım ben şimdi.
Evet arkadaşlar biz bir yapamayacağız abi set. Evet arkadaşlar son karar böyle. Baya. Şöyle yani. Kadın işini yapıyormuş. Mutfakta bir yemek pişiriyor ya ondan. Arkadaşlar abi set acele edemeyeceğiz. Bilmiyorum da belki bir ileri desek mi? Yükleyin diyor da. Ben de bilmiyorum ya artık abi. Bu konuyla hiç fikrim değilim yani. Evet ben bilmiyorum. Bir yapmayalım şimdilik. Arkadaşlar neyse. Neyse birisinin videoyu durdurup kapatayım. Videomu buraya kadar izlediğinizi izleyenleri teşekkür ediyoruz. Şimdilik görmüş olduğunuz gibi.
Annenin birazcık yapması lazım. Bu kurum başka şeyler, kurumlar da çıkacak. Başka menüler çıkabilir telefonda ama böyle böyle şöyle söyleyeyim sana arkadaşlar, yani böyle böyle durumlarda yani son kararında yaşadık. Şimdi içinde başka şeyler varmış. Sim kartları kaybetmemek lazım. Kaybedersek yoksa telefonun 2 yılı garantisi var. Yoksa garantiden çıkabilir telefon. Hiçbir şey kaybetmeyeceğiz yani. Hiçbir şey yani o anları kaybetmemek lazım. Telefonun böyle böyle biri gelene vereyim. Onu bir de handiler bir de öyle de söyleyeyim lan. Bir gelene vereyim sana arkadaşlar. Evet. Şimdi evet arkadaşlar kanalımıza abone olalım. Videoları beğenmeyi unutmayalım. Hoş. Bu şekilde yani. Parkta kalabalık oldukça yani. Kalabalıktan köpek de avlıyor. Görüyorsunuz. Çocuklar salıncakları sallıyor, keyifleri böyle çıkıyor. <laughs> Arkadaşlar kendinize kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bu şekilde. Hava da bayağı, havaya bakalım. Bugün hava aynı anda biz İstanbul'da oldukça şey gibi ya. Bir bulut var abi. Aynadan gökyüzüne bakarsak abi. Sabahleyin çok kötüydü beyler. Sonra bulutlardan çıkınca sonra ondan sonra düzeliyor. Öyle yani abi. Yani. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben videoyu kapatayım, ondan sonra annen bir işi, annen orada mutfakta şimdi işlerini hallet. Ondan sonra telefonunu birazdan o bakmaya ilgilenmeye çalışır yani. Söyleyeyim diyorum yani. Birazdan yani ilgilenir yani. Şurayı kapatayım. Arkadaşlar inşallah eminim. Ben sana şöyle söyleyeceğim.
Yani İstanbul'da bazen Hendek çok kalabalık oluyor. Okullar açıldı ya artık. Hava da bayağı erken. Kış geldiğin zaman 8.30 hava saati hava kararmış oluyor İstanbul'da. Bakalım yanım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, memnunsunuz. Ben telefonumdan memnunum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Annenin işi bittikten sonra annen bilir onu. Nasıl kurumunu yapacağı bilir onu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Telefonu almadan ben de sizden açıklamalardan da söz vermiştim. Kapatalım çünkü çökülür. Hani buradaki bizim yan dairenin cama da birbirleri bakıyor ya, çok görünmesin diye. Evin içi çok görünmesin diye perdeler önlemliyor. Dışarıda yabancıların görmemesini sağlıyor. Önlemlemi yarıyor. Arkadaşlar hayırlı olsun abi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.